Tıbbi tercüme nedir? Tıbbi tercüme, sağlık sektörünü kapsayan tıpla ilgili tercümelerin genel adıdır. Kimler tıbbi tercümeye ihtiyaç duymaktadır? Doktorlar, eczacılar ve yurt dışında yaşayan hastalar tıbbi tercümeye ihtiyaç duyabilirler. Tıbbi tercüme gerektiren belgelere prospektüsler, reçeteler ve raporlar örnek olarak verilebilir. Tıbbi tercümede dikkat edilmesi gereken noktalar. Doğru çeviri. Tıbbi çeviri doğrudan insan hayatı ile ilgili olduğundan tercümenin doğru olmasına özen gösterilmelidir. Terimlere hakimiyet. Sağlık alanında kullanılan terimler günlük dilden farklıdır. Tercüme yapılırken doğru terim kullanımına özen gösterilmelidir. Güncellik. Tıp, sürekli yeniliklerin olduğu bir alan olduğu için tercümanın tıp alanındaki gelişmeleri takip etmesi gerekmektedir. Tercüme bürosu seçimi yaparken tıp bilimine ve istenilen dile hakim olan tercümanlarla çalışmak tercih edilmelidir.